Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü sanatçı Perihan Savaş'ın oğlu Savaş Zafer'in düğününe sayılı günler kaldı. Savaş Bey ile Melis Ketenci düğünden önce gelinlik ve damatlıkla fotoğraf çekimi yaptırdı. Saatlerce süren hazırlıktan sonra çift kamera karşısına geçti. Melis Ketenci'nin saçı, makyajı, gelinliği bizleri büyüledi. Savaş Bey'in de damatlığına diyecek yok maşallah. Bu güzel gelin ve damadın fotoğraf çekimindeki heyecanı gözlerden kaçmadı. Birbirine çok yakışan Savaş Bey ile Melis Ketenci evlilik yoluna bir iki adım atacakları için çok mutlular. Biz de çiftimize mutluluklar diliyoruz. Bir yastıkta kocasınlar inşallah. Amin. Allah tamamını erdirsin. Değerli arkadaşlar, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.